Sene 2013, ben yine pek çok anime izliyorum. Anime sitelerinde hep bir haber gözüme çarpıyor. Efsane manganın animesi sonunda geliyor. Bahsedilen o efsane manga Shingeki no Kyojin'di. Bugün pek çoğunuzun Attack on Titan olarak bildiği. Ben de bu haberlerden dolayı animeyi beklemeye başladım ve çıktığı gün ilk bölümünü izledim. İlk bölümü bitirdiğim anda bu animenin çok çok iyi olacağını hissettim. Ama ne yalan söyleyeyim, bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Bu video hikayeyi daha iyi anlamanız için animenin birinci bölümünden spoiler içermektedir. Öncelikle Attack on Titan'ın konusu nedir, bize neyi anlatıyor, gelin size bunu bir özetleyeyim. Dünyada tek amacı insan yemek olan devler ortaya çıkmıştır. İnsanlar da bu yaratıklarla baş edemedikleri için devlerden bile kat be kat büyük olan duvarların içinde yaşamaya başlamışlar. Ne bu duvarların nasıl örüldüğünü ne de devlerin nereden çıktığını bilen kimse yok. Duvarlar iç içe girmiş 3 çember şeklinde örülmüş. Bu da 3 farklı bölge anlamına geliyor. Bu bölgeler insanların sosyoekonomik durumuna göre sınıflandırılmış. En içte kral ve lordlar, bir dış halkada orta direk insanlar ve en dış halkada ise en alt sınıf yaşıyor. Ordu da üçe ayrılmış durumda. Kral ve lordların koruma ekibi, asayişten sorumlu olanlar ve en tehlikeli işi yapan keşif birliği. Keşif birliği devlerle savaşma konusunda uzman, duvarın dışına çıkıp araştırma yapan bir birlik. Başrolümüzdeki kişi Eren adında bir çocuk. İki tane de yakın arkadaşı var. Mikasa ve Armin. Mikasa aslında arkadaştan daha fazlası. Anne ve babasının evlatlık kızı. Armin ise mahalledeki en iyi arkadaşı. İnsanlar artık duvarların içinde yaşamaya tamamen alışmış durumdalar. Kendilerini %100 güvende hissediyorlar. Çünkü duvarlar o kadar devasa ki o yarım akıllı devlerin bu duvarları geçmesi imkansız gibi. Eren her zaman duvarların dışarısını merak eden bir çocuk. Arkadaşı Armin de öyle. Yine bu hayallere daldıkları bir gün duvarlardan bile daha büyük olan özel bir dev ortaya çıkıyor. Tek bir tekmesiyle duvarın kapısını yıkıyor. Böylece insanların ancak kabuslarında gördükleri durum gerçek oluyor. Devler onları yemek için akın akın şehre giriyorlar. Bütün insanlar canavliyle sonraki duvarların içine geçmek için kaçışıyorlar. Eren ise annesine ulaşmaya çalışıyor fakat o gün annesi bir dev tarafından öldürülüyor. O anlarda Eren ve Mikasa bir aile dostları tarafından alandan kaçırılıyorlar ve bir sonraki duvarın ötesine gitmek üzere yola çıkıyorlar. Hikayemiz kısaca böyle. Yine ilk bölümden alacağınız seyir zevkini azaltmamak için üstünkörü ve eksik anlattım. Bu noktadan sonra annesinin ölümünden sorumlu olan devlerden intikam almak için Eren'in Keşif Birliği üyesi olma serüvenini ve devamında gerçekleşen bir takım gizemli olayları izliyoruz. Hikaye hakkında kısa bir bilgi verdiğimize göre şimdi nedir bu Attack on Titan'ı çok iyi yapan şeyler? Buna bir bakalım.
Nereden başlasak, nereden başlasak bilemedim. Madem hikayesiyle giriş yaptık, yine hikayeyle devam edelim. Bu serinin gerçek hayat referanslarıyla bağlantılı olarak sınıf ayrımı, mültecilik, askerlik gibi meselelere çok güzel dokunuşları var. Tabi sadece bu da değil, arkadaşlık, fedakarlık, sorumluluk alma gibi şeyleri de size çok güzel anlatıyor. Öncelikle bunlarla başlamak istedim çünkü siz de bunlara dikkat ederek izlerseniz seriden alacağınız keyif kat be kat artacaktır. Bu da benim size tavsiyem olsun. Hikayenin en güçlü tarafı kesinlikle şu. Eğer size bir duygu aktarmak istiyorsa o duyguyu çok güzel aktarıyor. Heyecanlandırmak istiyorsa acayip heyecanlandırıyor. Germek istiyorsa öyle bir geriyor ki gibi oluyorsun. Ve bu bütün duygular için geçerli. Bunu izlediğinizde kesin olarak fark edeceksiniz. Bir diğer çok iyi olan tarafı kurduğu şeyleri çok güzel sonuca vardırması. Anime size belli bir süre sonra çok iyi bir savaş olacağını vaat ediyorsa gerçekten çok iyi bir savaş oluyor. Serinin başında pek çok gizem var ve aynı şekilde bu gizemler sonuca ulaştığında sizi çok tatmin ediyor. Hayal kırıklığına uğratmıyor. Yani beni uğratmadı en azından. Zaten sizi seriye bağlayan en büyük şeylerden bir tanesi de kaliteli gizemleri. Onları artık izleyip görün. Serinin karakter yoğunluğu tam olması gerektiği gibi zengin bir yan karakter kadrosu var ve hepsinin animeye kattığı farklı farklı tatlar var. Hepsinin kişilikleri ve karakter gelişimleri çok tutarlı. Yaşadıkları şeylerin onları ne kadar etkilediğini, bununla bağlantılı olarak düşüncelerinin değişip olgunlaştığını ve korkularından da yavaş yavaş arındıklarını çok net bir şekilde görüyorsun. Tabi bu gençler için geçerli. İleride zaten hali hazırda kişiliği oturmuş o kadar mükemmel karakterler var ki yani onlar için ayrı bir video çekilir. Baş karakter üçlümüzün arasındaki denge tam ayarında. Eren'e baktığımızda dürüst, cesur, pes etmeyen, hayalleri olan yani tam bir shonen başrolü. Mikasa soğukkanlı ve güçlü, Armin ise çekingen ve zeki. Yani birbirlerini gayet iyi tamamlayan bir üçlü. Attack on Titan bu son dönemde yayınlanan sezonluk animelerin öncüsü gibi bir şey. Tabii ki sezonluk yayınlanan neredeyse her anime gibi mükemmel bir görselliğe sahip. Birinci sezonun üzerinden 8 yıl geçmiş olmasına rağmen 1 gram bile eskimemiş. Çünkü çıktığı yılın çok çok ilerisinde bir görsel kaliteye sahip. Her anı böyle ama özellikle aksiyon sahneleri beni benden alıyor. Aksiyonun o heyecanını dibine kadar hissediyorsunuz. Yine görsellik hakkında şunu da söylemek gerekiyor. Devlerin tasarımları mükemmel. O kadar sinir bozucu ki yani bir garip oluyorsun izlerken. Gelelim animenin en güçlü tarafına, yani müziklerine. Müzikleri o kadar iyi ki.
O kadar iyi ki. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Az önce bahsettiğim o duygu aktarma olayını sağlayan yegane şey müzikleri. Ve çok ilginç bir tercih yapılmış. Müzikler Almanca ağırlıklı. Çok garip ama çok güzel. Açılış jeneriğinden itibaren bir etkileyicilik söz konusu. Zaten Attack on Titan'ın açılış jenerikleri çok meşhurdur. Yani izlemeyenleriniz bile elbet bir yerde duymuştur. Yani üzerine şu an çok düşünmedim ama bu zamana kadar izlediğim animeler arasında müziklerini en beğendiğim anime Attack on Titan olabilir. Ama bu göreceli bir durum tabii ki, yani subjektif olarak söylüyorum. Çok takmayın. Sanırım Attack on Titan'ın neden iyi olduğunu yeterince anlattım. Şimdi gelelim sonuç kısmına. Bu anime 10 üzerinden kaç puan hak ediyor? Bakalım. Hikaye çok iyi. Duygu aktarımı çok iyi. Karakterler çok iyi. Görsellik mükemmel. Müzik ve ses şaheser. Tüm bunlara dayanarak kanal için belki biraz erken oldu ama verdiğim puan 10 üzerinden 10. Benim izlediğim animeler arasında kesinlikle en iyisi Shingeki no Kyojin, yani Attack on Titan. Az bir anime de izlemedim bu arada, onu da söyleyeyim. Mutlaka ama mutlaka izlemeniz gereken, önermeniz gereken, insanların başlaması için zorlamanız gereken bir animedir Attack on Titan. Keşke hafızamdan silip tekrar izleyebilsem diyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
You're always trying to forget. You're always wanting to pretend. I see right through your selfish ways.